Bayan Vadira, bu sefer onları dolaba değil de bavula koymalısın.
Bavula mı?
Hı hı. Balayına dolabı götüremeyiz, değil mi?
Ne? Halan izin verdi mi yani?
Evet hanımefendi, bavulunu hazırla. Yarın gideceğiz.
Yarın mı?
Hı hı. Aa, eşyalarını toplar mısın?
O zaman neden Virat'ı gönderdin? Bir şoför gönderebilirdin.
Aslında hala tüm şoförler izinli. Ben de Virat'a söyledim.
Taksi kiralayabilirdin Viren. Öyle giderdi. O bir çocuk değil.
Hala, Manvi Rishikesh'ten getirdim. Bu yüzden sağ salim oraya bırakmak benim görevim. Ve hala trende gitmesi farklı. Taksiyi de açıkçası güvenli bulmadım. Bu yüzden Virat'a söylemek zorunda kaldım.
Neyse. En azından buradan gitti.
Yengemin çağrısını açmasa mıydım?
Hayır.
Tekrar aramadan onu ara ve bir şeyler uydur. Ve ha, bir şeyler uydururken olayları çok fazla da abartma.
Ne konuşmam gerektiğini bana söyleme. Ayrıca sakın bir daha çantama dokunma. İçinde ne olduğunu biliyor musun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.